Herkese günaydın arkadaşlar. Ben Caner, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar PES iki bin yirmi bir güncellemesi artık komple bitti diyebiliriz. Çünkü bugün bir bakım daha geldi ve bize artık, e, telafi ödülünü verdiler. Ve bu haftada top geldi arkadaşlar. Topları da çıkardılar. Haftanın takımı geldi arkadaşlar. Şimdi size hepsini göstereceğim ama biraz yine sunucuda yoğunluk var. Oyundan atabiliyor. O yüzden sıkıntı. Ee, ben üç yüz My Club'ımı aldım arkadaşlar. Direkt oyuna girdiğimde verdiler. Gördüğünüz gibi. Haftanın takımı. İspanya turları geldi. İspanya Challenge geldi. Ee, arkadaşlar bir de her oyuna girdiğimizde bize, e, her gün yedi gün içinde yüz tane My Club verecek. Yani yedi yüz My Club'da hediye almış olacağız. Heh, kondisyonlar da belirlenmiş bu haftanın. Çok güzel oldu. Evet. Gerçekten şimdi oyun yerine oturdu diyebiliriz arkadaşlar. Mesaj kısmına bir gelelim. Evet. İspanya turları. Evet. Tamamdır. Her şey tamam arkadaşlar. Bundan sonra ben daha güncelleme geleceğini sanmıyorum çünkü her şey yerine oturdu artık. Şimdi topları göstereyim size. Ee, ben pek beğenemedim. Bakın görüyorsunuz. Ben pek beğenemedim. Yani bunu açacağız şimdi beraber. Yani Barcelona topu geldi. Buradan bir şey çıkarabilir miyiz? Eğer Ronaldinho çıkarsak mükemmel olur. O zaman açalım bunları. Hadi bakalım. Ne geliyor? Ne geliyor? İspanya'dan. Hadi bir Ronaldinho çıkartırsak var ya mükemmel olur. Kim geldi? on dört numara. Coutinho geldi. Vardı ama basarsak Coutinho belki geçebilir. doksan ikilik vardı bende zaten. Ya bu yoğun sunucuda videoların... Evet, hemen açalım. Hiç zaman kaybetmeyelim. Griezmann geldi. İşte bak bu güzel oldu. Gerçekten bu çok güzel oldu. Çünkü Griezmann yoktu bende. Olsun, güzel. Çok güzel oldu ya. Hiç sıkıntı yok. Çıkarabildiklerimizin en iyisini çıkardık. Tamam. Bu da nazar olsun. Bence hiç yüz My Club vermenize gerek yok arkadaşlar. Çünkü pek güzel bir top değil. Haftanın takımına gelelim. Haftanın takımı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Mbappe en başta. Mbappe doksan beş. Bu doksan sekiz doksan dokuz olur arkadaşlar. Bakayım. Yok, bu var ya yüz olur. otuz üç çünkü seviyesi. doksan dokuz yüz olur. Ya şunun, şunun özelliklere bir baksana ya. Hıza bak, hıza doksan yediye çıkıyor ya hız.
Ben açmamak gereği duymuyorum ama bir tane açalım arkadaşlar. Yani takımımıza katkı yapabilecek oyuncular varsa kesinlikle açın. Ben de çok katkı yapabilecek birisi yok ama ben yine de bir tane açayım arkadaşlar. Anlaş diyelim. Kim geliyor? Mbappe çıkarsa ama gerçekten efsane olur. Kim geldi be? altı numara altın top geldi abi. Abi bu kadar şanssızlık olmaz ya. Herhalde toptaki en düşük reytinge yok, stoper geldi seksen iki kim? Goldson. Neyse, yapacak bir şey yok. Dediğim gibi arkadaşlar takımımıza katkı yapılıyorsa, yapıyorsa açın. Zaten bu şeyi söylememe gerek yok. Çin haftanın takımı. Hiç oraya girmeyin bile. Şimdi gelelim. Ha, başarımızı alalım. Hop. Arkadaşlar şimdi maç kısmına gelelim. E-futbola girelim. Ee, etkinliklerde Open Challenge var. Bu yine bize on bin G P veriyor büyük ihtimal. Hiç şimdilik buna girmeye gerek yok. Biz gelelim etkinlik moduna. Arkadaşlar benim en sevdiğim özel antrenör bolluğu geldi. Arkadaşlar bakın şimdi, bakın. Bakın. Şu antrenörlere bakın. Bunu bitirince bu kadar antrenör alacaksınız. Bakın kaç tane? Hep iki tane veriyor. Şuraya bakın. Ben böyle antrenör kastım. Şu an benim bayağı antrenörüm var. Kesinlikle bunu oynayın. Kesinlikle hiç online falan girmeyin. Bunu bitirin. Bakın görüyor musunuz? dört tane. dört yıldızı veriyor. Yani o kaç kırk beş bin mi antrenör ediyor ne? İspanya turu. Buna gireceğiz. Ee, bir de şunu göstereyim. Spanish League Challenge. Bir gol at. Bunu da oynayabiliriz ama online. Şimdi arkadaşlar yoğunluktan dolayı hep sıkıntı. Biz bir özel antrenör bolluğu oynayalım İspanya turunda. Hemen başla diyelim. Ee, <clears throat> orta profesyonel seçelim. Çok kolay, çok zor olmasına gerek yok. İsmimi de değiştirdim arkadaşlar. YouTube Janer Bey yaptım. Daha güzel ve şık duruyor. Hiç değilse karşı rakibim onu anlayabiliyor. Evet, Messi yukarı bakıyor. Çok iyi. Oliver Kahn'ı alalım kaleye hemen. Maradona'yı forvet arkası. Bir de e, o bizim şey yok mu ya? Defans orta sahamız yapma be. Tüh. Hakmason'a, Hakmason'la başlayacağım. Tamamdır. Maradona'yı da şöyle. Tamam, zaten ofansifmiş. Çok güzel oldu. Tamam. Başla. Onayla. Takım ruhumuzu yavaş yavaş arttırıyoruz arkadaşlar. doksan dörde kadar çıkardım. Bakalım doksan dokuz olsun da şu takım bir yerine otursun ya. Arkadaşlar bu arada aranızda abone olmayan ve like atmayan varsa da unutmayın hepiniz. Like atıp abone olabilirsiniz. Abone olun, yanındaki zil tuşuna da basmayı unutmayın.
Sizin için elimizden en iyi şekilde uğraşıyoruz. En güzel videoyu nasıl çekebiliriz diye, nasıl beraber daha çok eğlenebiliriz diye. Hop. Van Dijk verdi Maradona'ya. Maradona Koke. Çek Koke, olmadı. Gir araya Van Dijk. De Ligt. Oliver Kahn'a döndü. Oliver Kahn sol kanat. Oradan Saul. Hakmıson'u görebilecek mi? Hakmıson. Hakmıson kaçırdı ayağının altından. Şu Hakmıson'u ben falso verişini çok bayılıyorum arkadaşlar. Şimdi uzaktan deneyeceğim, göreceksiniz. Çok güzel falso veriyor. Mükemmel. Messi. Mbappe arkaya gördü. Offside. Geç kaldı Messi. Çok geç kaldık. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, bu, bence güncellemeden sonra çok da böyle hani abartılacak kadar bir yenilik falan olmadı ama yine de idare eder. Hani üç yüz My Club aldı, gönlümüzü aldı falan hani. Mbappe köşeye bıraktı, bir sıfır. Ya Mbappe'yi çıkarsaydım ama doksan beş, o doksan sekiz, doksan dokuz olurdu arkadaşlar ve mükemmel bir şey olabilirdi. Hızlanması doksan yedi ya. Bildiğiniz at gibi koşuyor adam ya. At. Koke gördü arkayı yine. Alabilecek mi Mbappe önüne? Alamadı. Biraz uzaktan deneyelim biz. Sarmıyor ceza sahası içinden ya. Ben hep ceza sahası dışından oynuyorum arkadaşlar. Hop Messi kafa topu indir Mbappe. üç kişi basmayın be, üç kişi. Teke tek gelin. Maradona. Gördü Messi'yi. Of be. Çok mu vurduk? Çok vurduk. Olsun olsun. Messi deneye deneye atar oralardan. Bir olmaz, iki olmaz, üç. Şak doksana. Oliver Kahn'a döndük yine. Oliver Kahn'dan Koke. Koke Arnold. Messi. Messi Maradona'ya döndü. Verdi Maradona. Hakmıson'u gördü. Hakmıson. Messi bak koşuyu bırakma. Bir kere koşuyorsan koş. Şuna çok gıcık kapıyorum ya. Koşuyorsan koş. Daha niye duruyorsun? Mbappe'yi atacağı yerine. Bu oyun ayarlarını bir yapamıyorlar ya. İstediğimiz yere atmıyor ya. Çok gıcık kapıyorum. Bu arada takımımızın kısaltmasını Y J B yaptım arkadaşlar. Yine YouTube Janer Bey. Bence güzel de durdu yani o kadar. O nasıl pastı lan? Ah be. Kaleci kimdi bunların?
Saul alamadı. Maradona basıyor şimdi. Van Dijk. Orada Van Dijk seni geçirir mi be? Maradona'ya ver. Hop, Maradona'dan Mbappe. Mbappe. Of, bu direkt şanssızlığı ne bizdeki ya. Her maç en az üç tane direkt oluyor ya. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Van Dijk indirdi yine. Yine bir atak geliştiriyoruz. Maradona'ya ah be, çok bıraktı. Çok bıraktı Saul. Saul aşağı bakıyor. O çok kötü ya. Olsun, çok güzel devam ediyoruz. Getafe ile oynuyormuşuz bu ara. Görmemiştim. Mbappe bıraktı Saul. Saul'den Koke. Messi. Arnold koş abi. Neye bekliyorsun ki? Niye koşmuyor? Mbappe. Topu bekleme Mbappe. Bunu sen de mi yapacaksın? Mata. İki kişinin arasından çok güzel sıyrıldı. Mata. De Ligt araya giremedi. Oliver Kahn çıktı. Oliver Kahn. Çok güzel bir kurtarış. Messi. Mbappe gördü arkada. Arkada sarktı Mbappe. Mbappe uzaklardan kalecinin üstüne gitti. Mbappe ile uzaktan var ya böyle çakacaksın. Sonuna kadar basacaksın. Hop, kafa golümü Mbappe <laughs> tacı attı. Bas Van Dijk bas. Arkaya çok pis kaçırdık. Arkaya çok pis kaçırdık. Çok iyi. De Ligt hatasını telafi etti. Oliver Kahn. Alexander Arnold. At Mbappe'yi arkaya. Alırsın Mbappe. Al şunu gözüm ya. Of. Of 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 of. Şu falsolara bayılıyorum. Alexander Arnold. Şu falsoya gel ya. Şu falsoya bir gel ya. O top öyle nasıl dönüyor mübarek. Mbappe basın basın basın. Bas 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 bas. Maradona'nın önüne inmedi. Dediğim gibi arkadaşlar, bu benim geçenki videomda klasman maçında oynayın kesinlikle, takım ruhunuz artsın. Kesinlikle daha güçleneceksiniz. Takımınız yerine oturacak. Daha iyi oynamaya başlayacaksınız. Messi aldın. Mbappe, bir oyuncu değişikliği yapalım. Oyuncular yoruldu. Hemen Sterling'i alalım sol kanada. Ofansifte Harry Kane'i alalım. Sağ kanada Alalım mı Agüero'yu? Alalım bakalım kaç oynuyor. seksen üç mü oynuyor? Gizli forvet yapabiliyor muyuz? Tamam, seksen dokuz oynasın hemen gizli forvette. Tamamdır. Güzel güzel güzel. Yeniledik oyuncularımıza, şimdi at gibi koşarlar. Koke indirdi Messi'ye. Alamadı önüne. Hak mı son şimdi? Hak mı son? Abi hak mı son? Maçlarda koşuyor. P E S'e gelince niye koşamıyor abi? Tottenham'da koşmayı biliyor öküz gibi Harry Kane'in paslarına. Biz atınca koşamıyor. Neyse Harry Kane'i aldık şimdi, iyi anlaşırlar. Ne yaptık ya? Maradona. Çok güzel. Harry Kane. Ah be. Agüero oyuna girer. Offside. Offside çok iyiydi. Güzel ataktı ama maalesef offside. Bir Burak Yılmaz daha. <laughs> Van Dijk. Hop Harry Kane. Harry Kane aradan geçti ama Sterling şimdi. Sterling. Maradona. Maradona gelişine vuracaktı kademede. Araya girdi oyuncu. Hayır, arkaya koşmak yok. Çok iyi. Dön Sterling'e yine. Ver Harry Kane'e. Harry Kane tek elle çıkardı kaleci. Tam köşeye gidiyordu. Kaleci tek eliyle. Çok güzel bir kurtarış. Agüero kullanıyor korneri. Harry Kane arka direkte yine kademe. Çok güzel abi, defans mükemmel oynuyor. Hep bize gelince böyle iyi oynuyorlar zaten. Dakikalar seksen sekizi gösteriyor. De Ligt kafa topunu da alamadı. Abi form yaptık şimdi ya. Gözünü seveyim. De Ligt foul yaptı arkadaşlar ama ben hiç foul görüşünde değilim. Arkadaşlar bu arada haftaya falan şöyle bir güzel toplar gelsin de şöyle büyük bir açılış yapalım. Çünkü çok istiyorum. Şu an takım iyi değil. Çoğu gitti zaten oyuncularımın. Takım gücüm düştü. Onları hep yenilememiz lazım. Artı dört verdi hakem. Fırat Aydınus. Agüero arkaya koştu. Çok güzel. Aldı atar onu. Alırsa atar onu. Abi vur be. Benim hatam. Bekledim biraz. Plase atayım dedim ama olsun. Arkadaşlar Getafe karşısında maçı iki sıfır kazanıyoruz. Çok güzel maç sergiledik. Bir dakika, oyuncu derecelerine bakmak istiyorum. Deplasman yapıyoruz. Mbappe, evet. Golün sahibi Mbappe. Arnold da olabilirdi. Güzel falsolu bir gol attı. Mükemmel falsosuyla.
Çok güzel. Hem oyuncularımızın seviyeleri de gelişiyor bu şekilde. Botlara karşı oynadığımız için etkinliklerde. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Yine arttı takım ruhu. Ya çok işe yarıyor bu. Takım ruhunun hele doksan dokuz olursa. Arkadaşlar başka diyeceğim bir şey yok. Oyun bu şekilde. Yeni başka da hiçbir şey gelmedi. Sadece bunlardı. Bir de şey geldi. Onu da göstereyim. Boxstar geldi. Dediğim gibi önceki videolarda kesinlikle oraya hiç girmeyin. Ama isterseniz bir tane açalım. Son videonun sonuna doğru. Yani gördüğünüz gibi bir şey yok ama hadi bir şey açalım. yirmi beş bin G P verip hiçbir işinize yaramaz kesinlikle. Hiç denemeyin bile. Hemen geçelim. Gördüğünüz gibi sağ bek, iki tane de silver top geldi. Hiçbir işe yaramaz yani. Hiç o işe girmeyin arkadaşlar. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizlerle güzel bir video çektik. Hepinize çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki PES videolarında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.